Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Görünümü şahane, tam Ramazan ve 5 çay menülerine uygun diye düşündüğüm patates salatasını sizinle paylaşmak istiyorum. 5 adet orta boy patatesi irice doğrayıp üzerine su geçiriyorum ve orta ateşte 1 çay kaşığı tuz ile beraber tam 35 dakika kaynattım. Arada köpükleri çıkıyor. Onları alırsanız taşma önlemini almış olursunuz. İyice kaynayıp dursunlar bir kenarda. Ayrı pilavlık tencerenin içerisine ise 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim ve 2 adet orta boy havucu rendeden geçirip şöyle hafiften yaklaşık 2 dakika orta ateşte kavuruyorum. Çok da öldürmeden birazcık diri kalsın yeter. Ve çatal yardımıyla tam 35 dakika sonra bakıyorum. Eğer yumuşacık pişmişlerse artık suyunu süzebilirim. Burada tam pişmiş. Suyunu süzdüm ve üzerine 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı ilave ediyorum. 1 çay kaşığı daha tuz ekledim. Ve bu karışımı iyice eziyorum patates ezicisiyle. Dilerseniz blenderla da yapabilirsiniz ama blender birazcık yumuşatıyor. Artık başka bir kabın içerisine patateslerimi ekliyorum. Üzerine de hafif kavurduğum havuçları kullanıyorum. Zeytinyağında kavurunca daha lezzetli oluyor. Yaklaşık 3-4 dal taze yeşil soğanları küçük küçük doğradım. Yarım bağda maydanoz ekliyorum. Ve yarım bağda küçük küçük doğranmış dereotlarını da kullanıyorum. Yarısını ise arpa şehriyeli salata için ayırmıştım. Ve 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı ise karabiber ekledim. Burada bakarsınız, eğer tuzu az gelirse biraz daha tuz ekleyebilirsiniz. Bu karışımı çok sıcak olduğu için eldiven yardımı ile güzelce karıştırıyorum. İyice birbirine karışıp gidene kadar karıştırdım ve şimdi de porsiyonlara ayırıyorum. Yaklaşık bir mandalina büyüklüğünde diyebilirim. Daha küçük veya daha büyük yapabilirsiniz veya da silikon kalıplara da paylaştırabilirsiniz. Bir önceki tarifimde de silikon kabında yapmıştım. Bu sefer de patates çanakları şeklinde yapmaya karar verdim. Çok güzel oldular. İyice 15 dakika soğumalarını bekleyelim. Güzelce soğuduktan sonra baş parmağımız veya işaret parmağımızla oyuk açarak güzelce sanki içli köfte açar gibi hafif hafiften yumuşacık oyuk açalım.
Bir tatlı kaşığı yoğurt sığacak kadar oyuk açmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz tamamen tart kalıbında da yapabilirsiniz. Hepsini hazırladıktan sonra 2 dolu yemek kaşığı yoğurt veya süzme yoğurtu, bir diş de sarımsağı sarımsak eziciden çıkartıyorum. Ve yaklaşık 1 çay kaşığı kadar tuz ekledim. Bu karışımı çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum ki her tarafına sarımsak ve tuz dağılsın diye. Artık her birine birer tatlı kaşığı kadar olacak şekilde paylaştırıyorum yoğurtlu karışımımı. Eğer yoğurt yetmezse biraz daha aynı şekilde yapabilirsiniz. Şimdi de üzerine sosu için 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Ve güzelce yaklaşık orta ateşte 2 dakika kavuruyorum. Sonra da 2 çay kaşığı dolusu acısız toz pul biber ekledim. Eğer acı seviyorsanız acı da kullanabilirsiniz. Yakmaması için hemen ocağı kapatıyorum. Ve hazır. Üzerine sosumuz da çok güzel hazır oldu. Şimdi de her birini tekrardan birer tatlı kaşığı kadar olacak şekilde hepsine paylaştırıyorum. Ve burada tarifim bitmiştir aslında. Muhteşem oldu. Hatta yorumlarda çoğunlukla içerisine kıyma koysan daha da güzel olurdu diyen çok oldu. Bir sonrakisinde öyle de paylaşmayı düşünüyorum. Ben açıkçası kayınvalidemin gün menüsü vardı. O yüzden yapmıştım, hazırlamıştım. Yanına da arpa şehriyeli salata da hazırlamıştım. O videomu da paylaştım. Oradan da bakabilirsiniz. Yoğun bir ilginiz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.